Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün de sizlerle beraber Clash Royale videosunda, yeni bir Clash Royale videosundan hepinize merhaba. Bugün kupa kastım 5 mi 6 mı ne çekeceğiz amına koyayım. Görüyorsunuz işte bayağı güçsüz olduk. Bayağı zaten uzun süredir girmiyorum arkadaşlar. Siz de kusura bakmayın. Yararlanıyorum. Oyuna girdik. İyi izlemeler. Ben burada çok konuşmayı sevmiyorum ya. Üşendiriyor be baba.
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olsak hani dinlemek isteyen olabilir.
Pis, pis, pis.
Anasını sektiniz memleketi.
Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız.
Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama.
Evet, başla.
Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da 5 lira. Vallahi.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında?
Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan.
darknessraven@yahoo.com
crazyboy_Aykut feed ceza@hotmail.com.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de.
Seni seviyorum.
Dersini hocam yapmayın hocam.
Evet arkadaşlar, serinin devamı için lütfen yazın ya. Biraz etkileşim alalım ya. Ölüyüz ha. Hadi iyi akşamlar, seviyorum.